Merhaba arkadaşlar. Covid on dokuz salgını nedeniyle eğitimlerimize ara vermiştik. İş Güvenliği Kurulu'nun almış olduğu kararla beraber eğitimlerimize video konferans yöntemiyle devam edeceğiz. İlk eğitimimiz Covid on dokuz. Yeni koronavirüs yani Covid on dokuz nedir? İlk olarak Çin'de Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri gösteren hastalarda tanımlanan bir virüs. Başlangıçta deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlarda tespit edilmiş. Daha sonra insandan insana bulaşarak yayılmış. Ocak iki bin yirmide bulaşıcı hastalık olduğu açıklanmış. on bir Mart iki bin yirmide de Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilmiş. Nasıl bulaşıyor Covid on dokuz? Hasta bireylerin konuşurken veya, veya öksürmeleri, aksırmaları ile ortama saçılan damlacıkların solunması ile bulaşıyor. Hastaların solunum parçacıkları ile kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yıkanmadan yüz bölgesine, göz, burun veya ağza götürülmesiyle virüs alınabiliyor. Kirli ellerle göz, burun veya ağzı temas etmek riskli arkadaşlar. Tanı koymak için gerekli moleküler testler ülkemizde mevcut. Tanı testi sadece Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü laboratuvarlarında yapılmakta. Tedavi için herhangi bir ilaç var mı? Etkili bir tedavisi yok. Genel durumuna göre hastanın gerekli destek tedavisi uygulanmakta. Bazı ilaçların virüs üzerindeki etkileri de bu dönemde araştırılmakta. Ancak şu an için virüsü etkili bir ilaç mevcut değil. Kuluçka dönemi de on dört güne kadar olabileceği düşünülmekte. Yayınlanmış olan bilimsel yayınlara göre kabul edilen süre iki ile on dört gün arasında. Belirtilen bulgular iki ile on dört gün içerisinde ateş, boğaz ağrısı, öksürük, nefes darlığı, kas ağrısı ve ishal olarak ifade ediliyor. Bazı insanlarda bu belirti, bu belirtiler hiç yok. Çoğunda hafif bir hastalık hali mevcut. Şiddetli ve bazen de ölümcül olabiliyor. Belirtisiz olgular olabileceği bildirilmekle birlikte bunların oranı bilinmemekte arkadaşlar. En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve nefes darlığı. Şiddetli olgularda zatürreye çeviriyor. Ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmekte arkadaşlar.
Kimleri daha fazla etkiliyor? İleri yaş ve eşlik eden hastalık. Bunlar astım, diyabet, diyabet, kalp hastalığı gibi olanlarda virüsün ağır hastalık oluşturma riski yüksek. Çalışmaya göre en fazla risk altındaki yaşlarda grafikte gördüğünüz gibi seksen yaş üstü tabii en riskli olan kısım, yetmiş ve seksen arası ama genel itibariyle altmış yaşın üzerindekiler en çok riskli olan grup. Ölüm riski ne kadar diye soracak olursak SARS salgınında yüzde on bir iki bin üçte gerçekleşmiş. MERS Covid'de yüzde otuz beş ile yüzde elli arasında iki bin on ikide. Yeni koronavirüste de yüzde iki eldeki mevcut verilere göre bu şekilde ifade edilmiş. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya genelinde her yıl beş milyon civarında grip vakası ortaya çıkıyor. Bundan kaynaklı ölümlerin sayısı da altı yüz elli bin olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Malum biliyorsunuz haberlerden A B D'de bu salgından da çok etkileniyor. A B D'de Hastalık Kontrol ve Önlem Merkezi verilerine göre bu sezon gripten on bin kişi hayatını kaybetmiş. En az da on dokuz milyon kişinin gribe yakalandığı ülkede yüz seksen bin kişi de hastanede tedavi altında alınmış. Grip ve Covid on dokuzu karşılaştırmak için arkadaşlar bu bilgileri verdik. Koronavirüs Çin'de nasıl yayıldığını gösteren bir e, tablo, bir e, resim, görsel. İlk dediğimiz gibi Wuhan şehrinde ortaya çıkmış. yirmi Ocak yirmi üç Ocak arasındaki vaka artışını görüyorsunuz. yirmi altı Ocak yirmi dokuz Ocak arasındaki vaka artışı çok hızlı bir şekilde tüm ülkeyi saran bir salgın. Ani ölümlere neden olur mu? Hastalık nispeten yavaş bir seyir göstermekte. İlk birkaç gün daha hafif şikayetler, ateş, boğaz ağrısı, halsizlik gibi görülmekte. Sonrasında öksürük, nefes darlığı gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Hastalar genellikle yedi günden sonra hastaneye başvuracak kadar ağırlaşmış hale geliyorlar. Birdenbire yere düşüp hastalanan veya ölen hastalarla ilgili videolar gerçeği yansıtmadığını ifade ediliyor.
Türkiye'den bildirim yapılan vaka mevcut mu? Evet, on altı Mart tarihindeki vakayı aldık buraya arkadaşlar. kırk yedi vaka mevcut. on yedi Mart'ta da doksan sekiz gibi bir rakam ve ilk kaybımız yaşanmıştı. yirmi yedi Nisan itibariyle vaka ve kayıp sayıları bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Aynı şekilde sağ tarafta da günlük tablo, e, genel tablo pardon, ifade edilebilir. Termal kamera ile tarama yeterli midir? Termal kameralar ateşi olan kişileri tespit etmek ve diğer kişilerden ayırarak hastalık taşıyıp taşımadıklarına yönelik ileri incelemeleri yapmak amacıyla kullanılmaktadır. Elbette o esnada ateşi olmayan hasta kişileri veya henüz kuluçka evresinde olup hastalanmamış kişileri bu şekilde tespit etmek mümkün değil. Aşı da aynı şekilde var mıdır diye soracak olursak henüz böyle bir aşı geliştirilmedi ama çeşitli ülkeler bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bunun da en az bir yıl süreceği söyleniyor arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan hastalığa yakalanmamak için öneriler nelerdir? Bunları bir konuşacağız. Herkesin bildiği gibi malum el temizliğine dikkat edilecek bu dönemde eller en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol bazlı en el antiseptiği kullanılmalıdır arkadaşlar. Bu çok önemli. Eller yıkanmadan ağız, burun ve gözlere asla temas ettirilmemeli. Temizlik için sabun yeterli arkadaşlar. Hastalığa yakalanmamak için önlemleri konuşuyoruz. Hasta insanlarla temastan kaçınılmalı. Mümkün ise en az bir metre daha fazla. Özellikle hasta insanlarla veya çevreleriyle doğrudan temas ettikten sonra eller sık sık yıkanmalı. Bugün için ülkemizde sağlıklı kişiler dahil kapalı ve kalabalık mekanlarda maske kullanması da zorunlu arkadaşlar. Herhangi bir viral solunum yolu enfeksiyonu geçirmekte olan kişinin öksürme veya hapşırma sırasında burun ve ağzını tek kullanımlık kağıt mendil ile örtmesi gerekmekte. Kağıt mendilin bulunmadığı durumlarda ise dirsek içini kullanması gerekiyor arkadaşlar. Mümkünse kalabalık yerlere girmemek gerekiyor. Eğer girmek zorunda kalınıyorsa ağız ve burnunun kapatılması, mümkünse maske kullanılması gerekli arkadaşlar.
Maske takılırken, kullanırken çıkarılması, atılması işlemlerinde nasıl yol izliyoruz? Bir maskeyi takmadan önce elleri alkol bazlı el ovma veya sabun ve su ile temizlenmesi gerekmekte. Ağız ve burnu maskeyle örtülmesi, yüzünüzü maske arasında boşluk olmadığından emin olunması gerekli. Maskeyi kullanırken dokunmaktan kaçınıyoruz. Eğer dokunursanız ellerinizi alkol baz ile sabun ve su ile temizliyorsunuz ki maskenin üzerindeki virüsle bulaş olmasın. Maskeyi nemli olduğu anda yenisiyle değiştiriyoruz. Tek kullanımlık maskeleri tekrar kullanmıyoruz. Maskeyi çıkarmak için arkadan çıkartıyoruz. Maskenin önüne asla dokunmuyoruz ve derhal kapalı bir çöp kutusuna atılıyor. Bu işlem sonrasında da eller tekrar <clears throat> sabunla ve alkol bazlı el ovmayla temizleniyor arkadaşlar. Yine yirmi yedi Nisan itibariyle toplam vakaların tablosunu görüyoruz arkadaşlar. A B D'de görüyorsunuz bir milyona yaklaştı vaka sayısı. Bizim ülkemizde yüz on dört bin sayısında. Avrupa ülkelerinin, Amerika'nın düşmüş olduğu durum bu tabloda açık net gözüküyor. Burada farklı bir şey, Birleşik Krallıklar'daki vaka sayısına dikkat edelim. Vefat edenler yine aynı şekilde Birleşik Krallık'ta fazlalığını yine söyleyelim. Ama yine de A B D'deki fazlalık diğer ülkelerden çok ayırt edici. Ülkemizde de iki bin dokuz yüz sayısında maalesef kayıp mevcut yirmi yedi Nisan itibariyle. İyileşenlerimiz otuz üç bin yedi yüz doksan kişi olarak belirtilmiş. Gördüğünüz gibi Birleşik Krallıklar'da iyileşen sayısı çok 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 az. O görmüş olduğunuz diğer kayıp, vefat eden ve vaka sayısındaki büyük yoğunluk iyileşenlerde hiç yok denecek kadar. Bunda da ülkemizin yapmış olduğu çalışmaları vaka sayısı ve iyileşen tablosundan rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Ülkemizde Covid on dokuz salgınından korunmak için ortam yaşam alanlarına önemli kısıtlamalar getirildi arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. İşlerinde neler yapmalıyız? Bizim konuşmamız gereken şeyler bunlar. Çalışanların ateşlerini düzenli olarak kontrol etmeliyiz. En önemli olan şey bu. Bu ölçüm çerçevesinde de e, acil durum planımızı da işleme sokuyoruz arkadaşlar.
Küresel salgınla ilgili iş yerlerinde tüm çalışmaları yürütecek ve koordine edecek İ S G kurulu öncülüğünde yapılan çalışmalara tüm personel uymalı, uymak zorunda. Alınacak tedbirlerle ilgili çalışmalar, iş yerlerinde temizlik ve hijyen çalışmaları, kurum içi ve kurum dışı çalışmaları, acil durum plan güncellemeleri gibi işlemleri İş Güvenliği Kurulu'ndaki arkadaşlarımız yapmaya çalışıyorlar. Ateş ölçüldüğü servisler, İş yerlerine ulaşımda kullanılan araçların ve bu araçlarda çok sık temas edilen yüzeylerin temizliği ve hijyeni sürekli sağlanmalı. İş yeri giriş çıkışlarında kayıt sistemleri kullanılmamalı. Bunu ilk günden hemen müdahale ederek fiziksel temas halindeki kayıt alan sistemleri kaldırıldı arkadaşlar. Bu giriş çıkışlardaki yerlerinde sık sık temizliği gerekmekte. Ateş kontrolü uzaktan temassız ateş ölçerlerle yapılmalı. Ateşi olan çalışanların hemen iş yeri hekimine ya da sağlık kuruluşlarına yönlendirilerek işlem yapılıyor arkadaşlar. Herhangi bir hastalık belirtisi olan çalışan, grip, nezle ve benzeri hastalıkları olan, herhangi bir hastalık belirtisi olan evde kalmaya teşvik edilmeli, çalıştırılmamalı, kendini izole etmeli. Astım, bronşit, şeker, kalp rahatsızlığı gibi kronik rahatsızlıkları olan, bağışıklık sistemi zayıf olan, yaşlı olan çalışanların tespiti ve kontrolü yapılmalı. Gerekiyorsa yıllık izinleri varsa kullanmaya teşvik edilmeli. Havalandırmada iş yerinin her bir bölümü doğal metotlarla termal konfor şartlarına etkilenmeyecek şekilde sık sık havalandırılmalı arkadaşlar. Hem yeraltı hem yer üstünde, ofislerde, soyunma kabinlerinde, yemekhanede bu çalışmalar sık sık yapılıyor. İş yeri giriş çıkışları, tuvalet, lavabo gibi toplu ve hareketli kullanım alanlarının yanı sıra temasın çok olduğu alanlar daha sık periyotlarla temizlenmeli, uygun temizleyicilerle. Sosyal mesafe kuralına kesinlikle uymalıyız arkadaşlar. Önemli olan bu sosyal mesafeyi koruduğumuz sürece izole olmayı başarabiliriz. Çalışanların bilgilendirmesiyle alakalı da gerekli ilan, uyarı, ikazlar da yapılmalı arkadaşlar. Bahsettiğim gibi ateş ölçümüyle beraber şantiyemizde bulunan çalışan arkadaşlarımızın durumları çerçevesinde acil durum şeması bu şekilde. İş yerine geldiğinde ellerini dezenfekte ediliyor girişteki dezenfektanla. Ateş ölçümü yapılıyor. Yüksek olduğu zaman uygulanacak prosedür.
Hemen maskenin takılması ve bilgilendirmelerin yapılması. Eğer ateş yoksa rutin yemek yeme, soyunma kabinleri ve çalışma alanında dezenfektanla temizlenmesi, çeşitli bölgelerin ve sosyal mesafenin korunmasıyla uygun çalışma şartlarının sağlanması gibi faaliyetler acil durum şemamızda mevcut. Eğitimleri uzaktan eğitim şeklinde veya basılı kaynaklardan talimat şeklinde yaptık arkadaşlar. Yapmaya çalışıyoruz. İş yeri temizliğinin düzeni, hijyen ve bunun da akabinde psikososyal risk faktörleri değerlendirilip bununla ilgili çalışmaların yapılması gerekli. Her alanda çalışanların kullanacağı yeterli miktarda temizlik malzemesi bulunduruluyor arkadaşlar. İş yeri ziyaretleri de mümkün olduğu seviyede yasaklanıyor. Dikkat ediliyor. Giriş çıkışlarda ateş ölçümü yapılıyor. Seyahatler mümkünse tabii ki yurt dışı yasak. Şehir içinde de şehirler arası seyahatler de mümkün olduğu kadar iptal edilmeli. Toplantıları iptal ettik arkadaşlar. Ee, kurul, İş Güvenliği Kurulu'ndaki toplantıları da telekonferans yöntemiyle gerçekleştirdik. Çeşitli önlemleri konuştuk İş Güvenliği Kurulu'ndaki arkadaşlarla beraber. Yemekhanelerde büyük çoğunlukla önlemlerimiz gerçekleşti. Aynı anda yemek yiyen kişi sayısını beş kişi olarak belirledik. Evde veya yemekhanede kullanılan ekipmanlarla alakalı düzenlemeleri yaptık. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınılmalı arkadaşlar. Bu da siz de evinizde dikkat etmelisiniz. Canlı hayvan pazarları, hayvanların kesilebileceği alanlar, enfeksiyon açısından yüksek riskli yerler. Bunları da özellikle belirtelim. Kişisel koruyucu donanımlar enfeksiyon riski bulunan kişilere doğrudan teması engellemek için ya da bulaşma riskini azaltmak için çalışanların kişisel koruyucu donanım kullanılması sağlanmalı arkadaşlar. Bununla alakalı yine İş Güvenliği Kurulu'ndaki arkadaşlarla bir risk değerlendirmesi yaptık. Acil durum planlarını gözden geçirdik. Tedbirler ve tüm olumsuz senaryolar içeren mücadele planında hazırlanıyor arkadaşlar. Unutmayalım ki koronavirüs aldığımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Biz ne kadar çok tedbir alırsak o kadar virüsten uzak olmuş olacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.